Arkadaşlar videoya geçmeden önce bana bir dakikanızı ayırırsanız çok sevinirim. Yok. Akşam oldu. Ben 3. videomu çekiyorum bugün. İlk iki video ne oldu? Onların ben anasını avradını. İlk videoda çok güzel bir şekilde oyun oynadım. 2,5-3 saatin sonunda fark ettim ki siyah ekrandaymış. Tamam dedim, sorun yok. Sonra çok güzel bir tepki videosu çektim ki bu sefer de ne mi oldu? Görüntü var, ses yok. Abi mikrofonum çalışmamış. Böyle bir şey olabilir mi?
Aslında yani olmaması gereken şeyler yani ya.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Ben de dedim ki ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Nazara mı geldik dersin?
Öyle oldu ki biz sözüne inandık, yine başa geldik.
Şimdi ise Allah'ın izniyle 3. videoyu çekeceğim. Allah'ın hakkı 3'tür arkadaşlar, sorun yok. Sizlerden bir ricam olacak. Şu videoyu izleyen herkes bir beğensin abi. Bir beğeni rekoru kıralım. Bol bol yorum gelsin. Bol bol abone gelsin. Böyle kem gözlü insanlar var etrafımızda. Belli ki bizim böyle ilerleyişimizi kıskanıyorlar. Onlar var ya, onların hepsine kolay gelsin. Ama karşıma çıkmayın oğlum, yoksa benim billorumu yersin. Çok gerginim, çok gerginim arkadaşlar. İnanın bana. Ama korkacak bir şey yok. Sizler benim yanımdasınız. Ve bizim de arkamızda da Allah var. Kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık sinirlendim ama işin şakası bir yana. Boynum falan çok ağrıyor, bir türlü geçmiyor abi. Yani bir terslik var bugünlerde, anlayamadım. Ben herkese iyi niyetli bir şekilde yaklaşıyorum. Her şeyimi söylüyorum ama belli ki söylememek lazımmış. Neyse, lafı uzatmayalım, videomuza geçelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum, öptüm. Size sağ olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, ben az önce ne anlattım, yeter ya. Burada büllök gibi çıkmıştı, kahve içmişim unutmuşum burada, yeter ya. Benim amatörlüğüm, tamam sorun yok. Sonra devam edelim, devam edelim hocam. Bak bu sefer de buraya koydum, bak yine gözüküyor. Kafama Bugün sizlerle birlikte ilk defa TikTok'a giren birisini izleyin 5. bölümündeyiz. Bu videoyu çekmek istiyorum arkadaşlar. Kwai'ye çok fazla rağbet geldi arkadaşlar. Tepki videolarını sevdiğinizi biliyorum. Çok eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Eğer bu videoyu beğenmezsen gece yarısı Batman yatağına gelir dostum.
Benim gibi yemiyorsun, benim gibi yemiyorsun. Acılara yürüyor korkmuyorum. Acılara yürüyor kork.
Sizce ben şu an hangi şehre geldim? Evet.
Harika çocuğu.
Lan oğlum ay, ay, ay. Durdurmasam kilonu çıkartıyordu biraderim. Sen öyle ne yapıyor hey? Hocam yapma. Lan bu kim? Oğlum aklımı aldınız. Ya eve gelin koş, geç diğer tarafa geç, geliyorum kapıya geliyorum. Allah kahretsin, arkada böyle bir şey olamaz. Aklım çıktı Allah. Ana. Bekle geliyorum bekle. Oğlum öyle gelinir mi? Oğlum psikopatlar ya, gelmiş camdan böyle seyrediyor, içeri izliyor. Aklım çıktı, cama çık, içeriden biraz ışık alsın dedim, ışık alsın dedim. Aklımızı aldınız be oğlum.
Dayının içine sinek kaçmış birader.
Arkamda alem toplamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar.
Oha! Eğlenceli bir şey bu. Azize teyzeye bak. Var mı başka videosu? Aa, what the hell? <laughs> Ne yapıyorsun teyze? Allah neşesini daim etsin, uzun ömürler versin. Teyze çok enerji gözüküyor ya. Oruçlu arkadaşlar gönder çıldırsın. Niye birader? Hay senin yapacağın basa.
Oruçlu bir şekilde yapılan.
Ne yaptı lan o başta? Hocam arkadan bir değdirme olayları var burada, olmaz. Bu şekilde olmaz.
Abi ne haber ya? Ne haber oğlum? Eyvallah abi, akşam maç var, gelsene ya.
Harbi maç mı?
He, çıtırdan.
Allah Allah.
İnceden iyi maç.
Ama benim çocuk eğlendirecek vaktim yok.
Oy. <laughs> Güzeldi.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı mübarek
Keşfette kendi videonu görünce olur gibi.
Ya delik eşek olmuş benim psikolojime gerekir zaman. Yalnızım.
Düğüne gidiyoruz, birlikte hazırlanalım. Arkadaşım şimdi gelecek, o zamana kadar ben bunu giyeceğim. Necmiye Şehzade'nin bu. Bilmeyen yoktur. Abi inanamıyorum. Şuna bakar mısınız? Deli olacağım.
Korktum. Korkunç bu arada. Ben de korktum yani açıkçası. Yine osurmayacaklar değil mi? Birader adam osururlar ritim tutuyor ya. Aa, dil testi. Yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor. Şuna baksana kek. Altına bez, altına test. 2 kere 2 ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildim mi velet? Nice. Siz de tekte yaptıysanız yoruma yazın. Hatta tekte yapmadıysanız yazın arkadaşlar. Tekte yapacak yani öyle bir zorunluluğunuz yok yani. Başka bir tane daha test var mı lan? Dur bakayım ben yazayım. Elemem dostumu göremezsem, düşmanın postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbini geri gelemezsem, sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışı da yaraladın, acımadan aldın, rüyalara daldın, kafanı çek de göreyim birader. Kafanı çek de göreyim. Göremiyorum orayı, göremiyorum orayı. İki resme dikkatlice bak. Neyi ya? Telefonu ters çeviremem ki.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
What the hell? Birader salonda twerk atan Shrek'i izleyen dede var. Şimdi Shrek mi gerçek? Dede neden oraya bakıyor birader? <laughs> Bir dakika, bir dakika. Şurada televizyon var galiba. Ona bakıyor dede ama enteresan bir videoymuş.
Ampulü kim icat etmiştir?
AK Parti.
<laughs> Ne alaka? Yanlış anladı galiba teyze. Bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz.
Güvenlik.
Efendim?
Çantamı verebilir misin?
Tabii.
Oğlum 100 lirayı da versene. Oğlum onun cebine niye para koydu o? Arkada da şey çalıyor.
Patron rica etsem beni gece vardiyasına yazabilir misin? Para lazım da patron, kocam doğum yapacak.
Ne? Ne?
Teşekkürler patron.
Kocam doğum yapacak mı? Ne? Arkadaşlar ben AFK'yım da dedem doğum yapacak. Ne? Neyse ama güzel yani, insanların duygularını okşayan bir video.
Sabah akşam
Tefeciye
<laughs> Buz gibi soğuk espriler. Adamın biri
Bunun imkanı var mı? Seninle aramızda bir çekim var. Neyse izleyelim bakalım.
uyurken yatağı kırılmış. Neden? Çünkü uykusu çok ağırmış. Geçen gün arkadaşlarla fırında patates yiyorduk. Fırın çok sıcak geldi. Çıktık dışarıda yedik. Adamın biri kızmış. Akşam onu istemeye gelmişler. Kırmızı giyen erkeğe ne denir? Ne denir? Tabii ki de albay denir. Ne alaka ya? Al, kırmızı, bay, erkek. Ay! Adamın biri gülmüş, alıp saksıya ekmişler. Çalmak fiilinin gelecek zamanı nedir? Tabii ki de hapse gir.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Gerçek mi bu? Abi düşünsenize şuradan yemek yediyseniz <laughs> arkada. <laughs> Çok tabii ki de yani anlaşmalı ama düşünsene gerçekmiş bu. Şuradan yemeğe gidiyoruz, <laughs> kafanızdan limon sıkıyorlar. <laughs> Abi bu ne ya? Nasıl düşüyor bu, fake mi? <laughs> Oğlum ayran mayran çok iyi devrilmiş ya. Çok güzel, çok eğlenceli bir video ya. Keyifli video, keyifli video hocam. Yazık olmuş ama ayrana ya, üzüldüm. Bu adamın yanına gidip yemek istiyorum arkadaşlar şırdanlarından. Mehmet abimin şırdanını <laughs> yemek istiyorum. <laughs> Böyle deyince bir garip oldu ama yanlış anlaşılacak bir şey yok. Sakal çok iyi. <laughs> Bana bunlar sökmez. Kaç kere göreceğim daha bu olayı ben merak ediyorum. <laughs> Oğlum o surat niye öyle yapıyor suratını? Akımı bir parçası mı bu? Neyse hocam bir dur bakayım, ben bu ablanın birkaç tane daha videosunu seyredeyim. Daha demin de çıktı çünkü keşfetime bu. Baya ünlü yani bu. Oğlum.
Çok enteresan görünmüyor mu? What the? Oh, stop! Oh, nice. Okay. <laughs> Oh, oh no. Okay. Oğlum bu enteresan. Bilerek yapıyor ya yüzünü böyle. Bak ha. Bak bu güzel yapmış bak bunu mesela. Hakkını yemeyelim. Maraz Reis'e bak sen. Lan. Al izle. İşte benim kralım budur ya. Allah Allah. What? Oy. Reis böyle daha iyi ya. Nice. Vallahi bu adam için de istediğim şu mesela şeydi. Domdom Reis mesela çok ünlendi ya. Bu Reis de acaba onun gibi olabilir mi? Hep aynı tip videolar zaten. Globale düşebilir bence. Zaten globalden var ya, izleyicisi vardır ha.
Godfather.
Yalnız adam harbiden yapmış ha başkan. Hakkını yememek lazım. Ne oluyor hocam? Benim keşfet böyledir birader. Anladın mı? Kalitedir. Oğlum çok değişik bir göz zevki var şu an videoda. Çok hoşuma gitti video. Ortam. Halı. Elbiseler. Ya be. Oğlum girseydiler keşke ya. Keyifli bence.
Dağları deldim tek başıma.
Bu arada gülüyorum, eğleniyorum da eleştirmiyorum. Hiç dikkat etmişsinizdir onu. Yani yapsın bence, baksanıza bayağı da izleniyor kız. Normal hayatında da böyle değildir. Kitle de bunu istiyor. Yapsın, devam etsin ya. Yolu battı açık olsun, mutlu olsun da kardeşim. İnsanların mutluluğunu bozmayalım arkadaşlar. Buna hakkımız yok. Hadi güzel bir video. Heh! Heh? <laughs> İşte video dediğim budur bebeğim he. Gülme efekti peki. Gülme efektine bakar mısın? Gülme efektine bak. Gülmekten gözlerinden yaş geldi. Yeminle yazmış. <laughs> Aile olarak çekiyorlar videoları herhalde. <laughs> Ne yaptın abi? Eğlenceli ya, sevdim. Oğlum düşünsenize bütün aileniz böyle yani video çekiyorsunuz falan. Enteresan olur. Keyifli bir evleri vardır muhtemelen yani. Ben mesela tek yapıyorum bu işi. Aga be.
Clap when she walk,
Ben de dans videoları çekeceğim arkadaşlar yakında. İdeal ilişki sizce kaç dakika? Ablacım ne diyorsun ya, ne diyorsun? Ya burada çocuk izliyor gerçekten yani. Abi çok enteresan. İdeal ilişki kaç dakika? Hani ideal ilişki sizce nasıl olmalı dese bunda yanlış bir şey yok ama.
MC, make another hit.
Oy! İşte video budur oğlum, işte çok eğlenceli.
MC, make another hit.
Allah'ım yarabbim, Allah'ım uzun ömürler versin dedene. Ne kadar bak torunuyla gelmiş burada video çekiyor. Ne kadar yani neşeli anasını satayım. Bak yine duygu dolu bir an yaşıyorum şu anda ya. Harbiden duygu dolu. Dedem ve ben de kanal açmış. Ağlayabilirim şu anda burada. Gerçekten de duygu dolu bir an yani. Bak bir daha izleyeceğim. Hatta videolarını izleyeceğim ben bunların direkt. Ne güzel bir şey ya.
MC, make another hit.
Çok şanslı bir torunsun. <laughs> Allah'ım uzun ömürler versin yarabbim.
Kim o?
<laughs> Bu video <laughs> ya daha deminki video daha tatlıydı değil mi? <laughs> Aman herkes kaçıyor kafasına vurdu. <laughs> Oğlum çocuğa ne oluyor hey? Oğlum ne oldu ona? <laughs> Ruhunu teslim etti. Oğlum ne oluyor ya? Ya az önce duygusal dede videosu izledim ben burada. Duygulandım yeter ya. Oğlum az önce ben ne konuştum burada? Yok dedim içim huzurla doldu. Ne kadar güzel dedim bir an yaşıyorum dedim. İkinci video bu olmamalı. Aradan çıkan ikinci video bu olmamalı. Duygulandım ben burada ya yeter ya. Vallahi inanılmazsınız gerçekten. Spider-Man Koreli abla geldi yani inanılmaz ya. Aha ağzını aç. Bak. Ne verdin ağzıma sen? Benim ağzıma verdi. Bak video çekiyorlar bir de. Öpücük ne atacağım birader? Yaklaştırıyorum lan.
Find it. It's unknown.
Ananı avradını. Ya ben gidiyorum ya. Bak gene bunu yaptınız. Ya bravo size. Gerçekten yani değişik değişik olaylar ya.
Oldun. Bulamazsın gideni aramazsan. Ya içini kemiren anılarsa. Bırakın öylece kanasın.
Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Gözlerim açıldı fincan gibi.
Ne oluyor birader teyze? What the hell? Hiç bu kadar gülmemiştim. Ne güldüm ya.
Kolay gelsin.
Allah.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bir adet poşet alayım. Kaç tuttu?
109.15.
Buyurun.
Kamerayı çeken kişi mi gülüyor?
Ama yardımcı olabilirim saymakta.
Müdür bey, pardon bakar mısınız?
Çevik kuvvet ekibini çağırın.
Arkadaki güleni duyuyorsunuz mu? Video sinirlerimi bozdu. Abi bu video komik değil yani. Ne güldüm ya. Ne güldüm ya. Neye güldün ya? Yani sen kasiyer olsan güler miydin acaba şu durumda?
Basıyorum, herkes hazır mı?
Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam.
Oha. Oğlum bu kadın gayet gelin, bu bayağı mutlu bir kadın ya. Ananı satayım, bu ne? Oğlum erkek mi o?
Çıldıramıyorum. Bir beni çıldırsın, kim çıldırtıyor?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Millet yanlış anlayacak. Dur dur.
Ne oluyor oğlum? Çek o ayaklarını. Oğlum bunlar ne burada iki tane?
Şimdi başıma bir şey geldi.
Geçmiş olsun ablacığım. Yat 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 diyor. Ulan ve diyor. Ças ças ças. Kız iyi dans ediyor ya.
Bizim töremize göre
Sen öyle hakkın gelmiş demezdir oğlum. Cevap bile vermiyor. <laughs> Neden sen konuş? Vallahi bak işte ben keşfettim böyle olmalı baba. Var mı yeni videoları? Oha.
Diyarbakır 5. Bak 5 ha. Abi gerçekten 5 lira ha. Şeref Nur'dan Kandemir. Sen mecliste çalışıyorsun.
Ulan sen gel sen konuş.
Gel konuş.
Ne oluyor orada?
27 Eylül 2007 yılında doğum yapan kız.
Abi ya çok tatlı. Yeni laf sokmalar. Sizin hastalıklarınızı biz taburcu ettik. La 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 la. Susarak kazandığın değeri konuşarak kaybetme. Kendini fazla değerli sanma. Üflediğim an kaybolursun. Ah, stop! İşte bu şarkının hakkını veren bunlar abi, olay bu. Pusu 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 debe debe de pusu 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 debe debe de pusu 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 debe. <laughs> Mentalim çökmeye başladı. Aa köpek yapıyor. Pusu pusu. <laughs> Bu ne? Pusu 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 debe debe de pusu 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 debe debe de. <laughs> Aynen böyle böyle doğru. Ne oluyor oğlum benim keşfete gene? Birader ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Ya bu değil aga ya olay. No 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 no. Ne alaka birader ya? Abi Kür Joker'i bulamıyorum, moralim çok bozuk ya. Ya dönüş ne olur dönüş. Dönüş ne olur. Yes. Enteresan enteresan.
Oğlum oğlum siz değil. Sizin kralınız da gelse Kür Joker'le baş edemez.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.